Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak Litvanya ile başlıyorum. Litvanya Cumhurbaşkanı Türkiye'de. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la görüşen Litvanya Cumhurbaşkanı ikili ilişkiler ve yeni askeri işbirliği antlaşmaları ve atılacak olan adımlar. Baltıklar. Baltık ülkeleri. Biliyorsunuz bunlar Estonya, Letonya, Litvanya kendilerini Rusya'dan korumak için daha çok silahlanmak istiyorlar ve tabii ki Türk İHA'ları, SİHA'ları bunlar için olmazsa olmaz. Ukrayna'daki savaşta Türk SİHA'larının Karabağ'da, Libya'da, Suriye'de birçok bölgedeki etkinliğini bizzat gördüler ve tabii ki bayram etmişlerdi. Hatırlayın, Litvanya'ya bir tane Bayraktar TB2 bağışlamıştık Ukrayna'ya versinler diye, adamlar pullara basmıştı Bayraktar TB2'yi, o kadar mutlu oldulardı. Bayraktar TB2'ler Litvanya'ya satılır mı satılmaz mı? Satıldıydı, satılacaktı, almak istiyorlardı. Aldılar mıydı? Şimdi Baltık ülkeleri sevgili dostlar biliyorsunuz büyük bir tedirginlik içinde. Litvanya özellikle hemen de böyle Belarus'un burnunun dibinde. Belarus küçük Rusya. Putin'in adamı Lukashenko. İlerleyen zamanda Belarus da Ukrayna'daki savaşa katılırsa Litvanya'nın burnunun dibinde de savaş ortaya çıkmış olacak. Çünkü Ukrayna'da Belarus'a saldırı başlatacak. Karşılıklı olarak savaş başlayacak. Belarus tabii başlamışken durmaz. O bir taraftan da Baltık ülkelerine giriş yapabilir mi? Litvanya'da bunun tedirginliği, Baltık ülkeleri Türkiye olmazsa olmaz diyor ve Türkiye ile işbirliğini daha da geliştirmek, en başta Türk İHA'larını, SİHA'larını görmek istiyorlar. Kasanın ağzını açın bakalım. Avrocukları hazır edin. Geçiyorum Almanya'ya. Almanya'da biliyorsunuz sevgili dostlar, Türkler inanılmaz derecede orada yoğunuz, fazlayız. Adeta Almanya'da farklı bir böyle <laughs> devleti kurma şeklinde gücümüz var. Almanya, Türkiye ilişkiler böyle böyle gidiyor. Hani çok da böyle iyi değil ama gelen giden isteseler de istemeseler de Almanya'daki iktidar, Almanya'daki muhalefet, Almanya'daki hükümet Türkiye ile bir şekilde iyi geçinmek zorunda. Dengeyi sağlamaya çalışıyorlar. Yoksa çok da böyle bizi sevdiklerinden değil ama Almanya'da inanılmaz derecede nüfusumuz var. Herhalde bilinen 2 milyon 3 milyon kayıtlı, kayıtsız belki 5-6 milyondur. Çok fazla. Almanya'da Türk Camii kabul edildi. Bu böylece Almanya'nın arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Göbeğinde minaresiyle Türk Camii yükselecek. Bu cami sevgili dostlar Türk İslam Camii olaraktan yapılacak. Hani Almanya'da sadece Türklere hizmet etmeyecek. Orada bulunan Müslüman olan milletlere de bu cami hizmet görevi görecek. Tabi Alman olup Müslümanlığa geçenler de var. Ne diyoruz? Almanya'daki kardeşlerimize selam olsun. Oralar size emanet. Almanya uçbeyli. Size güveniyoruz. Ve geçiyorum burnumuzun dibi. Zirtakiler diyarı Yunanistan. Sevgili dostlar, Türkiye bir seçim atmosferine girdi. Türkiye seçime hazırlanıyor. Bugün Türkiye'de seçim ilan edildi. Seçim tarihi 14 Mayıs olaraktan duyuruldu. Yunanistan'da da seçim tarihi daha duyurulmadı ama onlar da eli kulağında Yunanistan seçimleri. 2023 Yunanistan seçimi ya 21 Mayıs'ta ya da 2 Temmuz'da yapılması planlanılıyor.
Daha duyurulmadı. Hani bize çok yakın tarihlerde yapılacak. Şimdi sevgili dostlar, Türkiye'nin içinde siyaset vokur vokur kaynıyor. Hani bir tarafta Cumhur İttifakı, o bir tarafta Millet İttifakı, diğer tarafta yeni ittifaklar kurulur mu falan, siyaset başladı. Bugün itibariyle resmen başlangıç verildi. Yunanistan'da da başlangıç verildi. Yunan. Bilal Feyza sizlere dünyadan Türkiye haberleri yapıyor. Bizi ilgilendiren bu süreçte Yunanistan'daki seçimler, bakalım kim önde kim geride? Yunanistan'da Miço mu yoksa tekrardan Çipras, Çipro balığı mı geliyor? Yunanistan'ın ilk seçim anketi yayınlandı. Seçim anketini arkada görüyorsunuz. Şöyle bir yaklaşalım, yakından bakalım. Miçotakis hükümeti, Miçotakis'in partisi %28'de birinci parti. Ya onun yanında hemen peşi sıra gelen ana muhalefet partisi Çipras'ın, eski başbakan Çipras'ın partisi. O da %24.4'te. Ve tabii diğer partiler, irili ufaklı partiler peşi sıra geliyor. Yunanistan biliyorsunuz koalisyonlarla yönetiliyor. Yunanistan'da şimdi ise kritik bir eşik var. Deniliyor ki Başbakan Miçotakis ve eski Başbakan Çipras arasındaki makas iyice daraldı. Her an bir değişiklik olabilir. Biliyorsunuz Miçotakis sağcı hükümet, Çipras ise solcu hükümet. Çok yakınlar. Çipras tarafı diyor ki Türklerle uzlaşalım. Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de Türklerin böyle çok kafasını bozmayalım. Miçotakis ise aa, olmaz. TÜRKLERE karşı ne gerekiyorsa yapalım. Bizim arkamızda Amerika var, Fransa var duruşunda. Sanki Yunan'ın solcuları biraz daha akıllı gibi. Diyor ki ey Miçotakis, Fransa'ya, İngiltere'ye, Amerika'ya çok güvenme. Her an bir gazzuk yiyebilirik. Kafası çalışanlara selam olsun. Miço hükümeti Mart ayında, Mart ayına girdik. Bu ayda Girit'in karasularını 12 deniz miline çıkarmaya hazırlanıyordu. Böyle bir iddia vardı. Bakalım yapacak mı yapmayacak mı? Önümüzdeki günlerde Yunanistan kalkıp da bu çılgınlığı yapar mı? Hani daha fazla oy kazanalım, hazır Türkiye zora girmişken Türkiye'de deprem var falan. Bu düşünceyle, bu mentaliteyle ve Amerikan birlikleri hali hazırda hem adalara hem Girit'e hem Yunanistan'ın birçok yerinde yığınaklar yapıyor. Fransa da desteğini veriyor, İngiltere de desteğini veriyor arka planda. Bunlara güvenip Mart ayının ilerleyen günlerinde, hani 14 Mart, 15 Mart, 16 Mart bu günlerde Girit'in karasularını 12 deniz mili çılgınlığını yapar mı, yapmaz mı? Yaparsa bu açık ve net. Bizim için savaş sebebidir. Kasus bellidir. Türk savaş gemileri gider, o 12 milin içine girer. Yunan'a da der ki haydi geldik, zıgıysa gel bizi engelle. Ha, Yunan savaş gemileri de kalkıp bize taciz mi yapar? Bir şekilde saldırı mı yapar? Ya da farklı bir girişimde bulunur ya da bodoslama gelip bizim savaş gemimize çarparlar mı? Eğer ki bu olursa ha işte o zaman Yunan, Zirtaki, eteğini zıhı tut. O ponçik Yunan'ı hop hop Zaten dolu yok. Canımız burnumuzu geçti. Aha da burada. Akıllı ol Palikarya. Şakamız yok. İngiltere Fransa demişken İngiltere Başbakanından ani bir ziyaret. Nereye? Macron'a, Fransa'ya. İngiltere'nin yeni başbakanı, çiçeği burnunda başbakanı Sunak Macron'u ziyarete gitti. Elysee Sarayı'nda pozlarını verdiler ve görüşme. Tabii ki bu görüşmenin ilk ekseni Ukrayna-Rusya savaşı. O bir taraftan ise değişen ve dönüşen dünyada yeni dünya düzenine giden bu hengamede karşımıza dikilmeye mi ve karşımıza atacakları adımları mı konuşmaya gittiler? Kafkasya. Biliyorsunuz gözler iyiden iyiye buraya döndü. Dün sizlere anlatmıştım. İngiltere Başbakanı Sunak Hindistan kökenli. İngiltere'nin bu yeni başbakanı Sunak yaptığı açıklamada biz Azerbaycan'ı bizim ana müttefikimiz olarak görmek istiyoruz. Bunun için çalışmalar yapacağız. En yakın müttefiki Azerbaycan'ın ana ortağı, en güçlü ortağı biz olmak istiyoruz demişti. Bu İngiliz Hint kökenli başkan. İngiltere şimdi böyle durduk yere sevgili dostlar önceden sömürgesi olan Hindistan'ı, Hindistan kökenli birini başbakan yapmadı. Bir gücü arkasına almak istiyor. 1,5 milyarlık bir Hindistan nüfusu. Karşıda Çin var. Çin rekabet halinde Hindistan'la, tabii İngiltere ile. İngiltere öyle senin kara kaşına kara gözüne başbakan yapmaz. Aynı Amerikalıların ilk siyahi başbakanı Obama'yı yaptıkları gibi. Şimdi burada meseleler çok derin. Ama ve lakin bizi ilgilendiren kısımda Kafkasya cephesi. Can kardeş Azerbaycan Türkiye ittifakı, bu güçlenme ittifakı ve Rusya'nın Ukrayna'da bir çıkmazın içinde olması, Kafkasya'da oluşan boşluk, İngiltere, Fransa, Amerika bu boşluğa girmek istiyor. Rusya'nın boşluğunu doldurmak istiyor. Türklere şirin gözüküp atacakları adımlar, yeni adımları planlamak ve görüşmek mi istiyor? Aha da bu iki höndük. Rusya bir şekilde zora girerse Amerika, NATO, İngiltere, Fransa Kafkasya'yı karıştırmak isteyeceklerdir. Türkiye, Azerbaycan'ın artan gücünü kırmak isteyeceklerdir. O bölgede bir karışıklık çıkarıp çok farklı hayallerini ve emellerini hayata geçirmek isteyeceklerdir. Buna asla ve asla kadim Türk devleti izin vermez. Türkiye ve Azerbaycan bir ve beraber buna izin vermez. Heyecanlanmayın boş yere. Sinsi bacak İngiliz, Cardın Macron. Tabii diğer taraftan ise bu fotoğrafın başka bir olayı var. Macron'un en sevdiği görüşmelerden biri, en sevdiği fotoğraflardan biri. <laughs> Niye mi? Makaron. Küçük makaron. Karamürsel sepeti Macron. Kendi boyu kısa. Biliyorsunuz bir fotoğrafta poz vermişti. Böyle Afrika yaptığı ziyarette altına <laughs> ne almıştı? Tabure almıştı. Kendisini yüksek göstersin diye. Burnu havada, Fransız kendini beğenmişliği. Bu fotoğrafta Macron bir şekilde nasıl olduysa İngiltere Başbakan'dan uzun, Sunak'tan uzun. Sunak ondan daha kısa, daha aşağıda. Kameralara sırıta sırıta poz veriyor Macron. Haspam. Olur bu olur. Kafkasya, Türklerin kontrolünde Kafkasya, Türkiye, Azerbaycan bir ve beraber oradayız. Haydi bakalım. Sizlerin planı varsa bizim de planımız vardır elbet. Devam. İsrail. İsrail basınından çok ilginç bir haber geldi sevgili dostlar. İsrail'de genç subaylar rahatsız. İsrailli genç hava kuvvetleri subayları ortak bir bildiri imzalayıp yayınladılar ve bu İsrail'de günün haber oldu. İsrail diyor ki, İsrail basını diyor ki bu iş hiç iyiye gitmiyor. İsrail kendi içinde ikiye bölündü. Bir tarafta Netanyahu'cular, yeni başbakan, tekrardan başbakan olan Netanyahu, sağcı hükümet. O bir tarafta solcular, eski hükümetin taraftarları, askeriye de İsrail'de ikiye bölündü. Bu bağlamda yayınlanan bu adeta bir muhtıra niteliğindeki bildiri. Genç subaylar İsrail'de rahatsız. Ben demiyorum. Aha da arkada İsrail basının manşetini görüyorsunuz. Ne diyoruz? Bilal Feyza'da yalan yok. Gerçekler, sadece gerçekler var. Bu tabii İsrail'in gücünü etkiler diyor İsrail Genelkurmay Başkanı. Hani böyle İran'la bir savaşın eşiğinde öyle olduğu söyleniyor. Hani böyle bölgede artan farklı farklı niyetleri var. İsrail ordusunun, İsrail'in. Netanyahu da geri adım atmıyor. Allah bunların planlarını başlarına geçiriyor. Birbirlerine girdiler. Ne diyoruz? Yiyin birbirinizi. Siz yiyin. Kudüs, Mescid-i Aksa, bekle bizi Kudüs. Kahraman, daim muzaffer Türk orduları Mescid-i Aksa'ya gelecektir elbet. Şanlı Türk bayrağı orada dalgalanacaktır elbet. Allah'ın izniyle. İsrail'e devam ediyorum. İsrail Savunma Bakanı yaptığı açıklamada İran nükleere çok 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 fazla yaklaştı. Ciddi ve net kararlar almalıyız, zor kararlar almalıyız dedi İsrail Savunma Bakanı. Arkada videoda alınan fotoğrafları görüyorsunuz. Şimdi sevgili dostlar, sizlere kaç zamandır anlatıyorum. Amerika ve İngiltere farklı bir arayışın içinde. Amerika ve İngiltere İran'a bir harekat, bir saldırı, hava saldırısı, hava kara saldırısı, bir şeyler planlanılıyor. Olur mu? Çok da böyle şey etmiyoruz ama olabilir de. Bunun akabinde Amerikan Savunma Bakanı yaptığı açıklamada İran'ın nükleer sahibi olmasına asla izin vermeyeceğiz diyerekten o da İsrail'in yanında net duruşunu sergiledi ve ziyaretler. Amerikan Savunma Bakanı, Amerikan Genelkurmay Başkanı, Ürdün, İsrail, oradan hop Suriye'nin kuzeyi, oradan hop İran kuzeyi. Hatırlayın, gelmişlerdi. Planlamaları son sürat devam ediyor. İran animasyon video yapmaya devam etsin. Amerika'ya, İsrail'e karşı. Savaş başlıyor mu? Savaş zaten ucundan ucundan başladı sevgili dostlar. Etrafımız bir ateş çemberi. Bu ateş çemberinde bize de sıçratmak istiyorlar. Bizim üzerimize de hayalleri var. Büyük İsrail hayalleri. O hayalleri cart diye yırtar, sizin ağzınıza tıkarız ve dahi tıktık da tıkmaya da devam edeceğiz inşallah.
Irak parçalandı, Suriye parçalandı. Sıra İran'da. İran'dan sonraki hedeflerine mi? Tabii ki tabii, açık ve net söylüyorlar. Türkiye. Asıl savaş şimdi başlıyor. Bunlar 2030 tarihine kadar Orta Doğu'da Büyük İsrail haritasını oluşturmak için sinsiliklerini, adımlarını, savaşlarını devam ettirecekler. Amerika ve İsrail olası bir İran'a saldırıyla beraber Türkiye'ye tekrardan mülteci yığınağı olacak. Türkiye'ye tekrardan bir mülteci, milyonlarca göç başlayacak. Tabii şu var sevgili dostlar. Tebriz, Güney Azerbaycan, burada 30-40 milyon bizim kardeşimiz var. İran'da yaşayan 30-40 milyon Türk var. Bunlara kucak açmayacağız da kime kucak açacağız? Azerbaycan'a bir mülteci göçü olacak. Türkiye'ye bir mülteci göçü yaşanacak. Eğer ki bu İsrail, Amerika İran'a saldırı başlatırlarsa. Hele ki hele bu depremden sonra bu yaşadığımız süreçte büyük felaketin ardından çok daha kritik zamanlar geçecek. Türk devlet haklı. Hepsini planlıyordur. Ona göre bizler de tedbirimizi alıyoruzdur. Eğer ki onlar oradan o savaşı başlatırlarsa, İran'a karşı Amerika, İsrail bir harekat başlatırsa biz de Allah Allah topyekün Suriye'ye 911 kilometre boyunca dalarız. Gelecek olan kardeşlerimizi de o ara bölgeye yerleştiririz. Musul, Kerkük, Tuzhurmatu, Süleymaniye, buraları da unutmadık. Oralarda küffarın kurduğu planlar var. Onlar hayallerini kuruyorlar. Onlar planlarını yapıyorlar. Onlar Orta Doğu'da Büyük İsrail haritasını oluşturmak istiyorlar. Arkada Büyük İsrail haritasını görüyorsunuz. Ta Türkiye'nin içerilerine kadar hayalleri var. Onlar Süleyman Tapınağı'nı kurup orada tekrardan yeni bir imparatorluk, cennetin krallığını ilan etmek istiyorlar. Anlatmıştım sizlere daha önce. Ama ve lakin unuttukları bir şey var. Bizler her daim hazır ve hazırız. Kahraman Türk ordusu. Ne yaparlarsa yapsınlar boş. Göklerden gelen bir karar vardır ve elbet ama elbet. Küffar birlikteliğini oluştursun. Hak ile batılın savaşında zafer İslam'ındır. Allah'ın askerleri, Türk ordusu, Peygamber ocağı, Türk ordusu hazırız evelallah. Kolay mı olacak? Kolay olmayacak. Zor olacak ama zoru başaracağız. Başaracağız inşallah. Malezya Türkiye'nin müttefiki, Türkiye'nin dostu. Malezya sevgili dostlar Türkiye'den Milgem sınıfı savaş gemisi almaya hazırlanıyor. İhaleler, ihale süreci ve son ikiye kalan Türkiye ve diğer taraftan Güney Kore. Malezya'da yapılan savaş gemisi ihalesi alımında Türkiye ve Güney Kore son ikiye kaldı. Malezya ve Türkiye müttefikliği, Malezya ve Türkiye'nin yakınlığı, inşallah bu Milgem sınıfı savaş gemisini Malezya'ya yapıp satacağız. 3 kesin 5 opsiyonlu toplamda 8 gemi. Büyük bir rakam. Daha önce Pakistan'a savaş gemisi yaptık ve sattık. Dost kardeş Pakistan. O bir taraftan Ukrayna'ya savaş gemisi yaptık ve sattık. Önemli bir oranda Milgem sınıfı savaş gemileri ve şimdi sırada Malezya. Yüklü bir alım, güçlü bir alım. Bu satışlarla beraber Türkiye her tarafta Türk teknolojilerini satmış ve ulaştırmış ve vermiş olacak ki böylece alacağımız kaynaklarla beraber yatırımlar daha da güçlenecek. Tersanelerimizi daha da büyüteceğiz. Ekonomi ve bir manada her alanda Türkiye'den talepler artacaktır. Malezya, Endonezya, Pakistan, Bangladeş, Brunei Sultanlığı anlatmıştım geçen ve diğer diğer diyarlar. Türk teknolojileri dünyanın dört bir tarafında. Haydin bakalım Malezya, 8 tane savaş gemisi hazırız, üretiriz sizin için. Devam. Amerikan ordusu Türk taktiğini taklit ediyor. Vay Johnny'ler vay. Ne oluyor? Amerikan Hava Kuvvetleri yaptığı açıklamada Amerikan F-35'lerini ve gelecekte üretecekleri savaş jetlerini, insanlı savaş jetlerini, insansız savaş jetleri koruyacak duyurusu yaptı. Bunun için ilk etapta 1000 tane insansız savaş jeti üreteceğiz ve bunlar Amerikan ordusunu, Amerikan Hava Kuvvetleri'ni, Amerikan savaş jetlerini, F-35'leri ve diğer yapılacak olan savaş jetlerinin yanında, sağında, solunda, arkasında, önünde uçarak onların güvenliğini sağlayacak dedi Amerikan Hava Kuvvetleri. Bak sen zırtapozlara bak. Bu ne mi? Bu tabii ki tabii sevgili dostlar, Türk devletinin uyguladığı insansız ordu konseptinin hırhızlık hali. Türk konseptini çalıyor Amerikan Johnny'si. Kahraman daim muzaffer Türk ordusu. Türkiye Milli Muharip uçağımızın, MMO'nun, TFX'in etrafında Anka 3'ler, TUSAŞ'ın yapacağı, Bayraktar'ın yapacağı Kızılelma yaptık daha doğrusu. Bunlarla beraber benzer bir konsepti duyurmuştuk daha önce. Milli Muharip uçağı uçacak, etrafında sağında Kızılelma, solunda Anka, arkasında işte Kızılelma veya diğer jetler veya diğer unsurlar, insansız savaş jeti unsurları. Öyle bir dünya, geleceğin dünyasını Türk teknolojileriyle biz yön veriyoruz. Ahan da Johnny'ler Türklerden esinleniyor. Daha doğrusu Türklerin taktiğini çalıyor. Ulan istediğiniz kadar çalın. Bizim binlerce yıllık hilal taktiğimiz var. Hilal taktiğimiz. Türkiye insansız bir ordu kuruyor. Yakın zamanda duyarsanız hiç şaşırmayın. Bilal Feyza demişti dersiniz. Türk insansız ordu kuvvetleri. Acaba ilk komutanı kim olur? Belki de Selçuk Bayraktar. Belki de o olur, bu olur. Çalışacağız. Bir ve beraber. Geleceğin dünyasına yön vermek için bir ve beraber çalışacağız. Siyasi farklılıkları bir kenara bırakacağız. Bayrağımız için, vatanımız için, misak-ı millimiz için, ilahi kelimetullah yolunda bir ve beraber çalışacağız. Çünkü masumlar ve mazlumlar bizi bekler. Çünkü Türk dünyası bizi bekler. Çünkü Türk İslam dünyası bizi bekler. Türkiye ne kadar güçlüyse onlar da o kadar güçlüdür. Türkiye nasıl zayıf düşerse onlar da o kadar zayıf düşüyor. İlimde, bilimde, fende, teknolojide, her alanda bir ve beraber çalışmaya, üretmeye, geleceğin dünyasına yön vermeye devam. Asla asla hüzünlenmeyin. Her daim ümit var olunuz. Gelecek inşallah ama inşallah Türkiye'nindir, İslam'ındır. Bu bağlamda yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.